Kendileri çok pozitif bir yaklaşımda bulundular. Dün tekrar her birisini sayfa sayfa kendilerine açtık. İçinde muhtelif konular var. Kentsel dönüşümle ilgili müşterek atacağımız adımlar veya ortak izinlerle hızlı yürüyeceğimiz alanlar. Yine özellikle bu özel çevre kararnamesiyle beraber ÖÇK şeklinde bilinen Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle beraber bazı kısıtlarımızın oluştuğu alanlarda işbirliğini hızlandırma konusunda atacağımız adımlar, personel alımlarımız, itfaiye, zabıta gibi önemli personel alımlarımız ki bunlarla ilgili uzun zamandır talebimiz vardı. Bu ve buna benzer çevreyle ilgili, atık su yönetimiyle ilgili, bu ve buna benzer konularla ilgili çok verimli 1,5 saate yakın sohbetimiz oldu. İlgili birim sorumlularını davet etti. Bazı konuları tek tek onlara aktardı. Bu anlayışlı ve pozitif tutumundan dolayı Sayın Kurum'a teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.